Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Yemin dizi setinden yine yepyeni görüntüler geldi. Sizler için Yemin dizisinden yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yepyeni karelerden de gördüğünüz gibi bakalım yeni bölümde hangi sahneler olacak, tüyoları alıyoruz arkadaşlar. Yemin dizisinde çok güzel sahneler yaşanıyor ve dizimizden de gördüğünüz gibi çok güzel sahneler oluyor ve Gökberk Demirci, Emir çok güzel sahneler canlandırıyor. Dizimizde çok iyi kareler de oluyor. Kendi Instagram hesaplarında paylaşıyorlar. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşçakalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Yemin dizisinden yeni kareleri görmek istiyorsanızsa benim kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Anında bulunacaktır. Hoşçakalın.